Merhabalar. Benim canım yol arkadaşlarım, canlarım. Gürültü hala e, devam ettiği halde ay mutluyum, huzurluyum canlarım. Niye biliyor musunuz? Sebebi sizsiniz. Şimdi e, adını yazmaya korkan P U A U J K L M N Ş Z yazan bazı tipler bir tanelerim. Tekrarlıyorum. Adını bile yazmaya korkan korkaklar, bazı korkaklar ee, saldırı halindeler. Şimdi bakın, anlıyorum, kıskançlık zor iş. Ben canlarıma her zaman gerçeği anlatıyorum. Bu övünmek değildir. Anlattığım şeyler size göre övünmek, yani bize göre normal şeyler. Benim hayatımda, benim ailemde bu yaşanılanlar normal şeyler yani. Mesela ben şimdi bunu söylediğimde övünmüş olmuyorum. Canlarım, mesela ben sobayı çok severim. Çok böyle onun sıcaklığında oturmak, ay üzerinde şöyle bir dilim ekmek kızartmak, onun tadı çok başkadır. Böyle ışığı kapatıp onun ateşinin böyle ışığının tavana vurması ne kadar güzel bir şey. Ama ben hayatımda soba yakmadım. Soba nedir bilmem. Niye biliyor musunuz? Benim ailem hiç sobalı evde oturmadı. Ben gözlerimi kaloriferli eve açtım. Anlatabiliyor muyum? Ve ben elli beş yaşındayım. Hiçbir zaman övünmem. Bakın size canlarım başından beri yaşımı açıkça söylüyorum. Ben elli beş yaşındayım. bin dokuz yüz yetmiş doğumluyum ben. Asla saklamam. Peki, şimdi sana şunu söyleyeceğim, adını vermeye korkan kişi. Ben burada en azından canlarıma kendimi tanıtarak, iki muhabbet ederek bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Danışıklı dövüş işlerle bunu e, şu yapıyor, bu yapıyor anlamında söylemiyorum. Danışıklı dövüşlerle zor zaman yaşayan bir insanın yükselmek için adını kullanıp ondan sonra da bay bay diyenlerden değilim. Bak ben hep ne diyorum? Canım dostlarım, hiç sorun değil. Yeni gelenler bu arada hoş geldiniz hepiniz bir tanelerim. Başımın üstünde yeriniz var hepinizin. Övünen insan böyle mütevazı olmaz, böyle konuşmaz.
Evet, benim bütün abonelerim, bütün canlarım, hepinizin önce kalbimde sonra başımın üstünde yeriniz var. Emekleriniz için çok teşekkür ederim. Bana göre şuraya bir beğeni atmanız bile, bir zaman ayırıp videomu izlemeniz bile emektir. Çok teşekkür ederim sizlere. O like atan o güzel parmaklarınız var ya, dert görmesin. Ben bunu içimden geldiği için söylüyorum. İkincisi, hayatımda hiç kimseye yalakalık yapmadım. Sen olmayasın o sabah mesajı yazan. O an o kişiyle birlikteyimdir. Bizde bir laf vardır. Uçan kuşun kanadını kırma derler. Kendini öyle zannediyor. Boş ver, üzülmesin, sen de öyle söyle. Ne var bunda? Kendini öyle zannediyor. Ben de öyle hitap ettim. Bizde uçan kuşun kanadını kırma garibim derler. Niye yalakalık yapayım ki? Ben yalaka bir insan olsaydım devam ederdim orada. Sizin yapamadığınızı yaptım. Bu insan olan için çok ağır bir laftır yalnız. Ama anlayana. Sizin gibi orada olurdum hala. Hiç de yalaka değilim. Bak, boşuna uğraşıyorsunuz. Sizin gibileri inanın hiç takmıyorum. Şu videoyu da taktığım için değil, sizin gibilerin ne olduğunu belirtmek için yaptım. İzliyor musun beni? İzliyorsun. <laughs> Ne güzel. İzlemeye devam et. İzlemene sevindim. İzle izle. Daha güzelleri gelecek bak. Daha ünlülerle gelecek. Röportajlar gelecek. Ya daha neler neler. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? YouTube sizin babanızın malı değil. İsterseniz daha fazla sabrımı zorlamayın. Ne dersiniz? Ben üzmem kendimi. Ben öyle şu avukatım var, bu avukatım var diye de övünmem. Bakın bugüne kadar hiç söyledim mi? Söylemedim. Oysa ki Türkiye'de en önemli işleri yapan, inanmayanın da karşısına dikerim. Dört tane avukatım var. Dört dört. Dur bir daha söyleyeyim. Dört. Bunu söylemek normal. Niye? Hani bak ilk defa söylüyorum. Ben üzmem kendimi. Sizin gibilerle bundan sonra da onlar ilgilenecek. Yalak olsaydım sizler gibi orada kalmaya devam ederdim.
Anlıyor musun? Ben izleyicilerime ne anlatıyorsam hepsi gerçek. Bak, profil resmim benim on sene önceki resim değil. Ya? O lenslerimin aynısını tekrar alacağım. Üç tane lensim var şu anda. O şekilde, sürekli o şekilde çıkabilirdim canlarımın karşısına. Bak, en doğal halimle çıkıyorum. Diktir edilmeye alışmış insanlar silsilesi. Beni izlemeye devam et, olur mu? <laughs> Canlarım, sizleri seviyorum. Bakalım bu gürültü durursa. Öğleden sonra akşam üzerine doğru güzel bir röportaj videosu gelecek sizler için. Sizleri seviyorum. Demek ki başarıyoruz canlarım. Hepiniz ayrı ayrı kıymetlisiniz. Diktir edilenler hariç. Görüşürüz canlarım. Sizleri seviyorum. Bu kalpler sizin için. Yeni gelen abonelerim. Hepiniz hoş geldiniz bir tanelerim. Boş verin. Kıskanmaya devam etsinler. Herkes kendine yakışanı yapar.